Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eğitici, öğretici video. Yani hep saçma sapan videolar yapıyordum. Oyun, eğlence. Şimdi ise YouTube ile YouTube hakkında bir şey konuşacağız. Kapak fotoğrafı nasıl yapılır? Şimdi e, hangisini yapsak mesela? Ay dur dur. Hangisini yapalım? Bak. Bu arada buradan Mustafa'yı da sesleniyorum. Dur bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bekleyin. Evet arkadaşlar, M oyuncuları. Bak, bu kanala abone olmayı unutmayın. Daha videoları gelecek. Ee, hatta yakın zamanda gelecek. Bu benim arkadaşım. Kanala abone olmayı unutmayın. Ee, bu arada benim kanalıma da abone oldu. Bakın burada. İşte tek bir videosu var ama daha gelecek videoları. Ee, e, bu kadar. Hadi videoya tekrardan. Arkadaşlar başladık bu arada. Şunu bir kapat. Bekle, şuraya bir yeni sekme açalım. Şimdi. Şu Görkem ne yapıyor ya? Bu arada bir dakika lan. Şunu yapalım. Köy vlogu bak. Videoyu düzenleye basıyoruz arkadaşlar. Şu yorumları da açarız hem. Yorumları yanlışlıkla kap kendisi kapatıyor YouTube. Bunları da böyle kapatıp açabiliriz. Bir dakika. Ve bunlar da gidiyor öyle. Şimdi bak. Şurada küçük resim yükle var. Ama oraya bir dakika. Önce bir bitiş ekranını ya da bunu sonra göstereyim ya. Ya da bunu sonra göstersem olur mu? Bir dakika. Arkadaşlar onu farklı bir video yapmaya karar verdim. Şimdi bizim konumuz küçük resim. Yani kapak fotoğrafı. Şimdi mesela buraya şöyle bir yazacağız. Şimdi vlog yazacağımız şeyle alakalı şey yazacağım yapacağımız şeyle alakalı video ile alakalı böyle bir şey atıyorum, hangisi hangisini yapsak. Şu benim gözüme güzel geldi ya da şu şu da güzel. Ya aman neyse, şunu yapalım iki dakika. Bakın bunun üstüne sağ tık yapıyoruz. Sonra bu fark resmi farklı kaydedin. Buna basıyoruz. Buna basmıyoruz. Bak buna. Tamam mı? Bastık. O kaydedecek kendisi zaten. Geliyoruz. Bilgisayar eğer gerçi onunla alakası yok. Kötü değilse diyecektim de zaten <laughs> megabyte bile değil resim.
Top on vlog. Mesela bak burada gözüküyor. Bazen şurada kaydedilmemiş resimlerde de gözüküyor. Ama şimdilik şuradan ben bakayım. Bak böyle yapıyoruz şimdi. Oldu. Tamam oldu ama bunu direkt çıkmıyoruz. Kaydete basıyoruz. Bu kadar. Şimdi ben bu videoyu niye yaptım? Hem bana e, Mustafa da sormuştu. Hem de böyle bir hep saçma sapan oyun videoları çekiyorum. Ben bir, bir kere de böyle öğretici bir video çekeyim dedim.
Aleyküm. <laughs> Merhaba. Ya ben böyle bir... Evet.
E, bilme, bilenler için bir şey diyemi demeyeceğim. Bilmeyenler yap bunu şey yapsın. Aklında tutsun bir de bilgisayar olanlar. Hadi lan bir de buna yapalım. Buna. Bak <laughs> buna çok güzel bir şey buldum. Bir dakika dur. Eğer aklımdaki varsa. Bir daha tam anlamadıysanız bak. Şimdi buraya mikrop yazalım. <laughs> Mikrop. Resimlerde ne var lan acaba? <laughs> Mikrop Necati ve Çürük Ali. Mükemmel. Bu arada harbiden mükemmel ya. Çok ben çok seviyorum onu. Şimdi ee, bu ne lan? Tövbe tövbe. Aga. Bekle. Korona yazalım. Bir dakika. Korona. Hı, şu. Bak bunu yapıyoruz. Alttaki resmi farklı kaydede basıyoruz arkadaşlar. Sonra bunu böyle kaydede basıyoruz. Geliyoruz. Lan. Ee, küçük resim yükle. Burada e, ya, zaten yapacağım şey var. Bakın. Güzelce kaydede bastık mı oluyor. Evet arkadaşlar, bu kadarcık. Çok basit bir şey. Böyle videoların devamını istiyorsanız arkadaşlar bakın, bakın bu arada.
Ve biz arkadaşlar bugün sizlerle birlikte
Nasıl olmuş bir dakika. Bak bu da kapak fotoğrafı. Bu da kanal fragmanı.
Bekle. Şimdi bir yenile lan, niye bu olmadı? Olsun arkadaşlar, bir dakika dur. Oldu mu? Lan? Oğlum bir dakika. Vlog, vlog nerede? Ay niye olmadı? Şey diyeceğim.
Evet, kameraman.
Peki bir daha yapalım. Zaten duruyor. Bir dakika, değiştir. Değiştir yazacağım. Yine aynı. Şunu basacağım, aç. Kaydet. Araba böyle değişiklikler kaydedildi yazmadan sakın çıkmayın arkadaşlar. Eğer olmasını istiyorsanız yani. Neyse arkadaşlar, işte böyle yapınca oluyor. Yani bu bir dakika, hatta şöyle bir, bir şey yapacağım. Video kaydı kaç dakika oldu? yedi dakika. yedi dakika, tamam, sıkıntı yok. Şimdi şuraya atıyorum. Lan Murat Şahin. Bakalım. Bekle, direkt kanaldan bakalım. Sonra da direkt videoyu bitireceğim bu arada. Ya tam arkadaşlar bak, oradan kapak fotoğrafı yapılıyor. Tamam, olmamış olabilir ama ben bütün bak <laughs> şu, şunları bakmayın. Bak bunu sonra şu, şu nerede lan, şunu bak, trick shot, bu çok güzel. Ee, şunu falan, şunu fake canlı ders var arada, izlemeyi unutmayın. Neyse işte fake canlı dersi bütün hepsini ondan yaptım. Among Us iki, Among Us, The, The Among Us. Hepsini bak, Pro Pro Sefa, bu sefer Winnie. Bütün bak bunu da aynı yaptım. Öyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Daha çok bilgilendirme videosu istiyorsanız takipte kalın. Bay bay.